Değerli izleyiciler, kaldığımız yerden devam ederiz ama benim küçük bir hatırlatmam var sizlere. Programın jenerik müziğini izliyorsunuzdur herhalde. İzmirli bestekarlardan, İzmirli sanatçılardan bahsederken sevgili kardeşim Gülten Yeğin'i unutmak olmaz. Onun çok sevdiğim bestelerinden bir tanesini jenerik müziği yapmak için kendinden izin istediğimde çok büyük bir sevinçle ve zevkle izin verdi. Kendisine bir kez teşekkür ediyorum ve İzmirli bir besteci olarak onu burada anmaktan da zevk duyuyorum. Şimdi hocam, Avni Anıl'a geldik. Avni Anıl bir değer dedik. Ayrıca bir değer. Siz Avni Anıl'la birebir çok yaşamış, program yapmış, TRT'de bulunmuş bir insansınız. Birlikte sanat icra etmiş sanatçısınız. Avni Anıl'dan biraz bahsedelim. En iyi siz anlatırsınız.
Avni Bey'e herkes hocam derdi değil mi? Öyle biliyorsunuz.
Evet.
Avni Hoca'dır onun ismi.
Evet.
Kendisi aslında musikide hocalık yapmamıştır.
Evet, doğru.
Ama herkes ona hocam der. Neden? Çünkü hepimiz ondan faydalandık. Hepimiz onu örnek aldık. Bir müzik adamı olarak.
Evet.
Üretici olarak bilhassa, besteci olarak. Çok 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 farklı biri. Avni Anıl'ın kötü bir eserini ben görmedim. Ya bu eserini de beğenmediğim dediğim elime bir eserini almadım. Gün geldi, onunla birlikte yaptığımız bazı programlarda hocam işte şu şarkıyı, bu şarkıyı, bu şarkıyı okuyacağız dedik. O da dedi ki ya Selim'ciğim şu şarkıma da bir bakın dedi. Elime alıp baktığımda o da güzeldi. Ondan da zevk aldık, keyif aldık.
Evet.
Yani onun adı Avni Hoca.
Evet, sadece bazı şarkıları çok güzeldi, bütün şarkıları güzeldi. Ben Avni Anıl'ın hemen hemen bütün şarkılarını zevkle dinlediğimi düşünüyorum. Evet, kötü asla.
O zaman şöyle bir şey söylüyorum. Avni Anıl bestekar.
Evet, doğru.
Avni Anıl bestekardı.
Evet.
Çağımızda şöyle diyecekler 100 sene sonra. Bizden bir gün bahsederlerse, sizden bir gün bahsederlerse, bir başka birinden bahsederlerse, musiki adına bahsederlerse, Avni Anıl'la aynı dönemlerde yaşatacaklar galiba.
Evet.
Avni Anıl böyle birisi işte. Yani ne anlatayım bilemiyorum Avni Bey için.
O da çok büyük mutluluk. Evet, doğru. Doğru. Anladım.
<laughs>
Yani zaten daha uzun uzun anlatacak çok fazla şey var ama yani bizim amacımız burada İzmirli değerleri anlatmak.
Avni Anıl'ın her şeyi güzel.
Evet.
Burada bir iğne batırabilir miyim?
Tabii.
Bir şeyi güzel değil. Allah rahmet eylesin. Mezar yerini beğenmedim.
Evet.
Ve yöneticilerimize, yönetici dostlarımıza, arkadaşlarımıza buradan bir sitemim var. Böyle büyük değerler Ölüm için bile olsa o gün mutlaka yaşanacak. O gün yaşandığı zaman hazırlıklı olmak lazımdı. Bir gün Avni Anıl'ı anmak için bir toplantı yaparsak mezarının başında, inanın orada anca 10 kişi durur. Bir yamacın kıyısında. Olmaz. O Türk tarihi için bir değer olacak. 200 sene, 300 sene sonra konuşulacak insanlardan biri öyle bir yerde olmalıydı. Avni Anıl için değil, bu ülke için lazım.
Evet. Yani bir anıt gibi olmalıydı.
Bu şehir için lazım olacak.
Evet, evet. O şehir için bir anıt gibi olmalıydı. Haklısınız. Şimdi ben birkaç bestecimden isimle bahsedeyim. Siz bana kısa kısa açın. Çünkü gerçekten aslında değerlerimiz fazla. Vaktimiz de tabii ki sınırlı. Ben neler demişim? Yılmaz Yüksel demişim. Vefik Ataç demişim. Sizi en sona bırakıyorum. Teoman Önaldı demişim.
Estağfurullah.
Kaya Bekat demişim. Şimdi iki isim daha var. Onları korolardan gelince bahsedeceğim. Şöylece bir Yılmaz Yüksel, Vefik Ataç bir bahseder misiniz?
Hocam ellerinden öperim. Musikide çok şeyler aldığım, üstadım, büyüğüm, eşimin de sebebi musikisi.
Evet. Öyle midir?
Tabii radyoya senin girmen lazım bu sınava deyip bu sınava sokan kişiler, bakın sadece bestekar tarafı değil.
Evet.
Hocaya bakın. Diyor ki senin radyo sınavına girmen lazım, git çabuk müracaat et diyor.
Şarkı sözleri de var zaten değil mi?
Hocamın mı? Hocamın
Şarkılar söyle o sahillerde onundu değil mi?
tabii. Hocamın neleri yok ki?
Avni Anıl'ın hem şarkısı Yılmaz Yüksel'in bestesi.
Avni Anıl'ın şarkısı, Yılmaz Hoca'nın güftesi.
Avni Anıl'ın şarkısı Yılmaz Yüksel'in bestesi, güftesi. En sevdiğim şarkılardan biridir o da. Yani ikisi de apayrı, yani apayrı iki tane çok büyük değer bir eserde birleşmişler. Ne kadar güzel. Evet.
Valla Osman Beyciğim sizden bir ricam var. Zaman zaman ola ki hani böyle ya bugün ne yapalım, şu da oldu, şu da şöyle oldu diyeceğiniz zaman gelelim bir daha konuşalım.
Bir daha konuşalım.
Zamanlar yetmez çünkü.
Eksik kaldıklarımızı tamamlayalım. Tabii.
Yani İzmir'deki musikiyi nasıl anlatalım biz?
Tabii ki. Tabii ki.
<laughs> Doğru. Teoman Hoca dediniz.
Evet.
Ona da saygılarımı sunuyorum. Devlet sanatçısı ünvanına
Evet.
layık bir insan bir defa. Tabii bu çok hoş bir şey. Keşke herkese verilmiş olsa, hak eden herkese verilmiş olsa. Bu deminden beri saydığınız her kişi bunları hak ediyordu ama dönem gereği devlet sanatçılığı bir dönemde verildi. O zaman da takdir ettiler Teoman Hoca'nın çalışmalarını. Hakikaten musikiye büyük hizmetler veren kibar, zarif bir insan.
Evet. Kim var? Vefik Ataç, Kaya Bekat.
Evet, Vefik Ataç çok erken gitti. Vefik Ataç demeyin. O zaman duygusallaşırım. Yani o çok çok yakın dostumuz, abimiz.
Peki büyük bir değer olduğunu bilelim.
Abimiz de yani öyle tambur.
Evet. Büyük bir saz üstadı olduğunu bilelim. Tabii.
Ne diyelim şimdi onun öğrencileri şu anda İzmir'de.
Evet.
Hatta öğrencilerinin öğrencileri devam ediyorlar bu işi. İzmir'de tambur sazını hakikaten bizim jenerasyonda diyelim. Bir dönem kayboldu tambur. Çok şey kayboldu derken çok az birkaç kişi tarafından çalınıyordu.
Evet.
İşte Vefik de onlardan biriydi. Devam ettiren biridir. Ve çok iyi. Rahmetli Turan Yalçın. Ah, Turan Hoca'yı unuttum. Turan Yalçın vardı.
Şimdi geldi işte. Evet, tabii.
<laughs> Derdi ki şey için, Vefik Bey için, Vefik Ataç için şeflik yufka, tambur kavi derdi. Şefliğini beğenmem derdi. Ama o da rekabetleri ikisi de fasıl yönetiyorlar da onlar.
Evet. <laughs> Vefik Ataç'tan eşim Necla Akbaşak da çok bahseder. Öğrencisi olmuş. Hep sevgiyle bahseder. Hep sizin dediğiniz gibi çok az, çok erken gittiğinden, çok az yararlanabildiğinden bahseder hep.
Çok erken gitti. Çok erken gitti. Çok erken gitti.
Vefik Ataç dedik. Kimseyi unutmayalım.
Turan Yalçın dedim az önce.
Turan Yalçın, Kaya Bekat.
Kaya abi keza şimdi Turan Yalçın da aslında onu Neşe Hanım'la biz bir ara bir onunla ilgili bir söyleşi yapalım dedik.
Hı.
Sadece bir müzik adamı değil Turan Yalçın. Müthiş bir hecam. Hicivleri nefis.
Öyle midir?
Nefis. Tamam mı? <laughs>
Sahnede izledim ama tabii o yönünü görmedim ben onun hiç.
Kendim için, benim için yazdığı bir şey söyleyeyim.
Aa.
Diyor ki bir de Selim'ü lafazan, hafazan Allah, hafazan diye başlamış. <laughs> Allah rahmet eylesin.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> Allah rahmet eylesin efendim. Evet.
Dedik tek Kaya Aman aldı, Kaya Bekat dedik. Ha şimdi geldik. Kalmadı değil mi başka?
Ha kalmıştır. Yüzü kaldı.
Peki.
Mutlaka kalmıştır da ama isim isim tabii herkese gidemeyiz.
Ha öyle değil yani çok bilinenlerden ya da biz unuttuysak bağışlasın dostlar.
Tabii.
Bir dahaki programlarımızda yineleriz.
En azından akranlarımızdan özür dileyelim de o kadar yüzümüz olur onlara veya öğrencilerimizden.
Tamam tabii ki. Tabii. Şimdi tabii kalmadı derken var. Selim Öztaş.
Estağfurullah.
Hayır.
Biz artık lafazanlığını yapıyoruz.
Yok yapıyorsunuz.
<laughs>
Yani bir insan bir tek şarkıyla ünlenir belki ama onun çok değerli meziyetleri, çok güzel ve özel meziyetleri vardır. Ses sanatçılığınızı eşinizle beraber hep biliriz. Koro şefliğinizi biliriz. Güzgülleri yine sadece sizi güzgüllerinde indirgemeyi ben kabul etmem. Değil. Çünkü ben sizin diğer bestelerinizin de hepsini biliyorum. Besteleriniz var. Onları biliyorum. Ben kısaca Selim Öztaş'ı size yanımda oturuyor. Kendisini tanıtır mısınız dedim. Yok. Çok da tevazu sahibi bir dostumuz. Kendini ben kısaca anlatayım. Kuşadası doğumlu, Ege Üniversitesi Mühendislik Fakültesi İnşaat Bölümü mezunu, inşaat mühendisi. Meslektaşım benim aynı zamanda.
Pardon, özür dilerim. Gazi Üniversitesi şeyde. Yükseliş Meydanı.
Yok Gazi Üniversitesi. Ben baktığım yeri yanlış okuyorum zaten, doğru.
<laughs>
Çok kısa bir süre İmar İskan Bakanlığı'nda görev yaptıktan sonra 81 yılında TRT İzmir Radyosu'na ses sanatçısı olarak girmiş.
Ferit Sıdal, Ahmet Hatipoğlu, Nazmi Özalp, Metin Everest, Yüksel Kip, Yılmaz Yüksel, Güner Erman gibi birçok hocadan ders almış ve kendisi şu anda İzmir'in en değerli hocalarından biri haline gelmiş. Uzun yıllar çalıştığı TRT'den emekli olmuş. Şimdi çeşitli korolarda ve çeşitli dost toplantılarında kendini izleme fırsatı buluyoruz. Kendisi gibi TRT Radyosu'nda ses sanatçısı olan Neşe Öztaş hanımefendi ile evli. Şimdi sizden koro şefi olarak birazdan bahsedeceğiz.
Ben gidiyorum artık.
Yok, yok.
Ben gidiyorum artık.
<laughs> Tamam.
<laughs>
Tamam, başka söylemeyeceğim. Şimdi efendim, bestecilerden, İzmirli bestecilerden biraz bahsettik. Ben istiyorum ki İzmir'in müzik yaşamında, Türk sanat musikisi yaşamından bahsedelim. Türk sanat musikisi yaşamı halk içinde nasıl yaygınlaşır dediğimizde eskiden bildiğimiz cemiyetler varmış. Cemiyet dediğimiz zaman ilk aklımıza gelendir Üsküdar Musiki Cemiyeti. İsmi bile heybetli zaten. Bir Emin Ongan Hoca gelir. Ama tabii her yerde bir tane Üsküdar Musiki Cemiyeti olacak değil. Tabii zaman içinde korolar oluşmuş. Bir tane iki tane koro derken korolar yaygınlaşmış. Şimdi İzmir'de koro dendiği zaman, ben yanlış bilmiyorsam, koro dendiği zaman Ayhan Sökmen geliyor akla. İlk koroyu.
İlk İzmir Musiki Cemiyeti'dir. Rakım Hoca'nın kurduğu.
Ha, Rakım Hoca'nın kurdu, evet. Yani o şeyde belki ben bu amatörlerle birlikte çalışma diye düşündüm. Rakım Hoca'nınkini tabii hiç bilmediğim için ben bu çağdan biraz bahsetmeye çalıştım.
Şimdi tabii biz de görmedik o dönemi ama mesela Demir Reşat Aysu'dan bahsettik.
Evet.
Onlarla birlikte yaptıkları bir hizmet var. İzmir Radyosu'nun ilk kurucu sanatçıları, bizim hocalarımız, büyüklerimiz oradan yetişme.
Evet.
Oradan yetişme. Yani ilk orada başlamışlar. Evet. Ama sizin tabii bizim çağda gördüğümüz Ayhan Sökmen'in Cumhuriyet Korosu'ydu. Önce Üniversiteler Korosu diye başladı yanılmıyorsam. Sonra birkaç isim daha değiştirdi ama en son Cumhuriyet Korosu. Evet. Ve uzun yıllar devam etti. Hala da Ayhan Hoca devam ediyor.
Hala da devam ediyor. Çok değerli bir müzik büyüğümüz diye kabul ediyorum ben onu. Ve çok sanatçı yetiştirdiğini düşünüyorum.
Tartışılmaz. Tartışılmaz. Tabii, tabii.
Yani bugün piyasa derken yani korolarda şef olarak çalışan, musiki icra eden bir yerlerde birçok sanatçı Ayhan Sökmen'in korosundan geçmiştir mutlaka diye düşünüyorum.
Onun tedrisatından geçmedi. Doğru, doğru, doğru.
Onun gibi daha ondan sonra çıkmış olan ortaya tabi anmadan geçemeyince pek çok isim var ama Nursal Ünsal Birtek hanımefendiyi yakında kaybettiğimiz için hem kendisini rahmetle anıyoruz hem de İzmir Türk Sanat Musikisi camiasına verdiği hizmetler için de burada tabi tekrar şükranlarımızı sunuyoruz, saygılarımızı sunuyoruz tabi.
Allah rahmet eylesin.
Şimdi hocam korolardan böyle bahsettik. Bir zamanlar bir tane, iki tane, beş tane koro vardı. Türk sanat musikisinin yaygınlaşması için yapılacak tek yol, tek yöntem korolar diye başlıyor zaten. Ancak korolarla birbirimize irtibat kurabiliyoruz. Nasıl görüyorsunuz İzmir'de koroların düzenini, sistemini?
Şimdi korolar derken şöyle bakmak lazım. Korolardan önce bu işin <clears throat> devlet tarafından desteklenen önce toplulukları. Bu bir radyo.
Evet.
İki, devlet korosu. Üç, bu işin okulu, konservatuvar açıldı. Ama taşıma suyla değirmen dönmez. Eğer orada o musiki olgusu yoksa o şehirde yürümüyor. Bu denendi. Bazı illerde ite kaka inanın gitmiyor.
Gitmiyor. Yani altyapı olmadıktan sonra olmuyor. İzmir'de bu altyapı varmış. Ne dedik? Cumhuriyet Korosu açılmıştı. Ondan sonra İzmir Sanatkarlar Derneği şeyde Güzel Yalı'da vardı. Rüştü Bey'in efendim Ali Ulvi Baradan'ın bir topluluğu varmış.
Evet.
Daha sonra işte Ayhan Bey'in topluluğu başlıyor derken Yılmaz Hoca belediyede bir çalışmaya başlıyor derken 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 şimdi İzmir'in her köşe başında bir cemiyet var.
Evet.
Buradan şunu söylemek istiyorum. Her köşe başında bir musiki cemiyeti, demek ki o altyapı burada var. İzmir'de akşam yok ki bir konser olmasın. Hemen hemen her akşam, ancak bayram, yılbaşı o tarihlerde olmaz. Her akşam bir konser vardır İzmir'de. Eşim ve ben elimizden geldiği kadar gider o arkadaşlarımızı seyreder, alkışlarız. Bunu biliyorsunuz. Bunu yapmaktan büyük de zevk alırız.
Evet.
Görevlerimiz arasında o da vardır bizim için. Bu altyapı İzmir'de var, görüyoruz. Bundan da gurur duyuyoruz. İstanbul'da bizim kadar yoğun olduğunu tahmin etmiyorum.
Evet.
Bakın İstanbul'da da hani Üsküdar Musiki Cemiyeti ile başladınız. Orada da çok ama yani nüfusa vurduğunuz zaman bizim buradaki kadar, yani İzmir'deki kadar yoğun olduğunu ben tahmin etmiyorum.
Ama o bir sembol isim olduğu için söyledim onu tabii. Evet. Tabii tahmin ederim. Şimdi ben kendi bulunduğum bölgeden, daha önce oturduğum bölgeden bir Mavişehir bölgesinde bir anda 3 tane 4 tane koro oluverdi. Her köşesinde okulun bir salonunda koro çalışmaya başladı.
Üstadım, demin dedim ya biz gidip dinliyoruz arkadaşlarımızı, alkışlıyoruz diye. Zaman zaman yetişemiyoruz. Neşe Hanım bir yere gidiyor, ben bir tarafa gidiyorum. Zaman zaman da diyoruz ya yılda bir konsere çağırın bizi. Çünkü kendimize zamanımız kalsın diyoruz.
Aslında o tevazunuzu çok iyi biliyorum.
O kadar çok. O kadar çok.
Hem çünkü sonuçta bunlar amatör koro. Siz amatörlüğü çok güzel bir tarifiniz var. O amatörlüğü tarifi lütfen izleyicilerimize bir paylaşın da yani biz hemen amatörlüğün ne anlama geldiğini. Amatörlük nedir? Amatörlük acemilik değildir. Onu bir paylaşın da amatör koronun ne olması gerektiğini, ne olduğunu biz bilelim.
Vallahi benim bildiğim en kısa tarif şudur. Profesyonel o mesleği yapıp para kazanandır. Amatör o mesleği yapmak için para harcayan kişidir. Bu kadar basit.
Ama acemi değildir yani. Daha doğrusu amatörlerin hepsi acemi değildir.
Estağfurullah, öyle şey olur mu efendim? Emek vardır onun içerisinde.
Tabii.
Emeğin olduğu yerde saygı olması lazım.
Evet.
O saygıyı duymamız lazım. Şimdi adam doktordur, adam mühendistir. Musikiyle uğraşmak ister veya bir başka sanatlarıyla uğraşmak ister. Tabii ki o hakkı vardır, yapacaktır. O işte kendini yetiştirmiştir, eğitmiştir ama parasını başka yerden kazanır. O ayrı konu. Çıkar, musikisini icra eder keyifle.
Evet, doğru. Evet. Yani koroların gelişatı, gidişatı da bizim için iyi diyorsunuz. Varlığı, sayısı. Tabii istenen şeyler yavaş yavaş yerine oturacaktır.
Ya zaman zaman tabii bazı şeyler şundan şöyle olmasaydı diyebiliriz yani ama bunu eleştirel gözle bakmamak lazım.
Tabii. Evet.
Zaman zaman hani kendi aramızda konuştuklarımız olabilir ama yani amatör korolar Olmazsa musiki yani biraz daha zor taşınır.
Olmaz zaten tabii.
Zor da ben o kanaatteyim.
Tabii olmaz zaten tabii. Tabii eskiden belki radyolardan, televizyonlardan daha fazla müzik izliyorduk. Şimdi onlar da biraz azaldı. O konuya fazla girmeyelim isterseniz. Ama şimdi korolar <laughs> sayesinde kalitelerini, iyilerini seçtiğimiz zaman güzel müzikler dinlemeye çalışıyoruz. Sizi de biliyorum her zaman.
Güzel günler yarın yakında olacak inşallah.
Evet, bekliyoruz tabii.
Gelecek onlar, gelecek.
Bekliyoruz. Her zaman birçok gittiğim konserde konuk olarak, izleyici olarak eşinizle birlikte tevazu içinde bütün şarkıları alkışladığınızı çok iyi biliyoruz. İzmir'de Türk sanat müziğine hizmetiniz çok büyük.
Estağfurullah, estağfurullah.
Daha da olacağını biliyoruz, bekliyoruz, istiyoruz.
Estağfurullah, olacak tabii, olacak. Görevlerimiz üstünde efendim.
Evet, bir başka programlarda beraber olacağız ama programı kapatmadan önce benim bir geleneğim var. Şiirler okuyorum.
Biliyorum, şiirler okuyorsunuz, evet.
Evet, şiirler okuyorum. Bu haftaki şairimiz Rabia Yavrutürk. Rabia Yavrutürk de hem benim kuzenim hem de evet Selim hocamın da öğrencisi.
Hem de benim öğrencim.
Şiirleri de var. Sevgi Üzerine diye bir tane şiir kitabı var. Bana çok yıllar önce 2002 yılında armağan etmiş. Sonra birçok şiirlerini de almışım. Bugün ondan birkaç şiir okuyacağım. İlk şiiri o da benim gibi ömrünün 3'te 2'sini İzmir'de geçirmiş, 3'te 1'ini İzmir dışında geçirmiş. Yani artık tamamen İzmirli olmuş ve kendisini tamamen İzmirli kabul eden bir şair dost. İlk şiir bunu anlatıyor. Benim şehrim. Bu şehir benim şehrim. O bana, ben ona aitim. Burada doğup büyümedim. Çocukluğum burada geçmedi. Hayatımın ilk çeyrek asırında ona aşina bile değildim. Kaderin çizdiği yolda yürürken yağmurlu bir sabahla geldim. O mağrur Amazon kraliçesine. Görür görmez gönül verdim. Oku yüreğimi dağlayalı beri sanki oldum esiri. Kovsalar da terk edemem bu yeri. Güneşinde kavruldum, imbatında savruldum, yağmurunda sel oldum. Sevgisiyle yoğruldum, kültürüyle var oldum. İnsanıyla hayat buldum. Ben bu güzele vuruldum. Artık İzmirli oldum. İkinci şiirim gene Sevgi Üzerine adlı kitabından. Gittin. Gruba dalıp seni düşünürken bir hayal gibi geçtin önümden. Ne gülümsedin ne bir selam verdin. Kırgın bir bakışla vurdun da gittin. Dönüp gittin ardına bir kez bakmadan. Savruldum yaprak gibi rüzgarından, yorgun düştü gönlüm heyecanından, cananı canından attın da gittin. Pırıltılı bir taçtı gururun başında. İmbatın kokusunu taşıyordun saçında. Nice duygular saklıydı o gözyaşında, sessizce içime akıttın da gittin.
Ufkumda güneş gibi battın da gittin. Bağrımda ateşler yaktın da gittin. Hatalarımı görüp divanında yargılayıp beni sensizliğe mahkum ettin de gittin. Bir şiiri de kitabından sonra yazılmış şiirlerinden. Sevginin Kanatları. Sevgi su gibi akıyor bakışlarından. Gözlerin bedenini sıcacık sarıyor. Gelişinde adımların sessizdir ama kalbinin atışı uzaktan duyuluyor. Ne kadar şefkatli sesin var. Her an kırılmamdan korkar gibi. Hani bu kadar seven bir sen varsın, hayatını bu sevgiye adar gibi. İsterdim o sevginin kanatlarına binmek, seninle birlikte uzaklara gitmek. Tek yürek, tek beden olmak. Sonunda olsa da eriyip bitmek. Ben uçarım, sen kalırsın olduğun yerde. Sadece yüreğin ve gözlerin gelir benimle. Benim olamadın. Çözülmeyen düğümlerinle bir ömür verdik ziyan olan sevgiye. Rabia Yavrutürk'e çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, bugün yeni yılın 5. günündeyiz. Yeni gelen yıllar bize ne getirir? Aslında sadece birer dönüm noktasından ibarettir belki. Ama ümit kapılarını açmak için de bir adımdır, bir vesiledir diye düşünürüz. 2010 yılının tüm sevdiklerinizle birlikte sağlıkla, mutlulukla, başarılarla geçmesini dilerim. Haftaya görüşmek üzere, sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim.